Kylian Mbappe tek bir kuruş ödenmeden Liverpool'a transfer olabilir. Adı Real Madrid'le anılan oyuncu kendisini 9 yıldır takip eden Jurgen Klopp'un takımı Liverpool'un radarına çoktan girmişti. Fransa'nın önde gelen medya kuruluşu L'Equipe'in aktardığına göre Mbappe daha önce Monaco'da oynarken Liverpool onu istiyordu. Klopp onu görmeye gitti ve uçaktayken pazarlık yapıyorlardı. Liverpool'la şansı çok yüksek. Real Madrid'in Mbappe için yıllık 130 milyon euro teklif etmeye hazır olduğu belirtildi. Liverpool'un teklifi ise henüz bilinmiyor. 2018'de Monaco'dan Paris Saint-Germain'e 180 milyon euroya transfer olan Mbappe bu sezon 24 maçta 21 gol 2 asistlik bir istatistikle oynuyor. Sözleşmesi tam 6 ay sonra sona erecek Mbappe, Paris Saint-Germain'in yeni sözleşme teklifini kabul etmezse Fransızlar onu para kazanamadan elinden kaçıracak. Bu yüzden devre arasında 3 haneli bir bonservisle satışı artık yüksek bir ihtimal.